Bakın arkadaşlar, bu şekilde çok kolay, çok basit size telefon yöntemi tutmak için. Yani illaki pahalı bir e, tripod almanıza ya da şey telefon tutucu almanıza gerek yok arkadaşlar. Yani işinizi görme, görmek için bu da işinizi görebilir. En basit yöntem bu arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın net sabit duruyor, elinizde tutmaktan daha iyi olur yani. Burayı da böyle istediğiniz şekil tarafı çevirebilirsiniz. Burasından ayarlanıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde döndürebilirsiniz. Ne tarafa çekmek istiyorsanız ona göre yapabilirsiniz arkadaşlar.